Maçtan önce bu benim dördüncü maçım, üçüncü deplasmanımız. Geçen hafta ki Bodrum galibiyetinden sonra ben biliyordum bulutların üzerinde gezmemize gerek yok. Çünkü uzun bir lig oynuyoruz. O yüzden Bandırma maçının ne derece zorlu olduğunu biliyorduk. Beşli bir defansa karşı pozisyona girmek açıkçası çok kolay bir şey değil. Bugün istediklerimizi yapamadık işin açıkçası. Sorumluluk benim, bu takımı hazırlayan benim. O yüzden oyuncularım ben geldiğimden beri müthiş bir özveri gösterdiler. Ama bugünkü maça gelecek olursak en azından rakip kadar istemezseniz maçları kazanamazsınız. O yüzden bugün isteyen taraf daha çok isteyen, yani oyun genelinde çok pozisyon yok ama ikili mücadelelerde biraz daha ikili mücadeleleri kazanabilirdik. Mustafa Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Beni dün ter antrenmanında sahada karşıladı. Hakem triyosuna teşekkür ediyorum. Dediğim gibi lig oynuyoruz. Bugün bir mağlubiyet var ortada. Önümüzdeki maçlara en iyi şekilde hazırlanıp Boluspor'u sezon sonunda hak ettiği yere taşıyacağız.
Öncelikle bir önceki aradan sonra 3 tane beraberliğimiz vardı. Bugün kendi sahamızda kazanmak istiyorduk ama tabii ki Boluspor da bu ligin iyi takımlarından biri. Geçen hafta kendi sahalarında 3-0 kazanarak geldiler. Ve orijin santraforsuz oynuyorlar. Ön tarafta çok hareketli, farklı bir oyun modelleri var. Çok gezerek ve hareketli oynuyorlar. Yani bugün önemli bir maç kazandık. Maça baktığımızda enerji anlamında, duruş anlamında, savunma duruşu anlamında maç boyunca iyiydik. Ama ilk yarıda enerji anlamında çok iyi değildik. Yani bir türlü enerjimizi, coşkumuzu oyuna katamadık. Tabii böyle mevsimde hava değişiklikleri de çok oluyor. Bandırma'da hiç alışık olmadı, bir sıcak vardı bugün. Devreden çıktıktan sonra ikinci yarı bir ara 10 dakika bir bulutlandı hava. O arada da biz de iyi oynadık. Yani o 10 dakikayı ofansif anlamda maça baktığımızda ikinci yarının ofansif anlamda bir 10 dakikası iyi oynadık. O arada da golü bulduk ve kazanmasını bildik. Savunma anlamında son haftalarda güzel işler yapıyoruz. Bugün de bize maçı kazandıran aslında savunma duruşumuz oldu. Ofansif anlamda tabii ki eksikliklerimizin de ofans anlamındaki eksik oyuncularımızın da gelmesiyle daha iyi ofans anlamında yapmamız gerekenler var. Bunu yapabilecek bir takım daha önce de yaptık. Bunu daha önce de gösterdik. İnşallah gelişecek yönlerimizi bu arada da iyi bir şekilde arayı iyi değerlendirip iyi geliştirirsek bundan sonraki haftalarda daha iyi bir Bandırmaspor izletmek istiyoruz. Hem de bunu sonuçlara yansıtmak istiyoruz. Bugün 3 puan önemliydi. Araya moralli girmek önemliydi. Şimdi bunu başardık. Şimdi arayı değerlendirip, iyi değerlendirip aradan sonra da aynı şekilde kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Boluspor da iyi bir takım. Bundan sonraki maçlarda onlara da başarılar diliyorum.
Bir sakatlık vardı hocam.
Teşekkür ederim.
Durumu nedir oyuncumuzun?
Şimdi bileği dışında bir şey var da abi çok erken daha.
Yok, sakatlanan oyuncu Enes, evet.
Enes'i diyorsun sen, sol stoperi. Evet, şu anda daha çok erken, çok yeni yani basamıyor şu anda ayağına. Kontrolleri yapılıyor, şey yapılıyor ama yeni daha bakalım doktorla bakıp ettiğinde önümüzdeki günlerde daha net olarak belli olacaktır.